Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Her birimiz her an Allah'ın sonsuz nimetlerinden istifade ediyoruz ve her birimiz her an Allah'ın rahmetiyle sonsuz afatlardan, musibetlerden korunuyoruz. Hayatımız böylece devam ediyor. Bu dünyadan gidenlerin de hayatları bir başka alemde devam ediyor. Hatıra şu gelebilir. Mesela bazıları hasta oluyor, musibetlere maruz kalıyor, vefat ediyor. Yani onların üzerindeki Cenab-ı Hakk'ın kudretinin, rahmetinin tecellilerini nasıl anlayacağız diye aklımıza soru gelirse hayat devam ediyor. Yani vefat edenler yeni bir hayata başlıyor ve o hayatta da yine Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle, rahmetiyle hayat devam ediyor. Biz bu dünyada imtihan esnasında her an Cenab-ı Hakk'ın sonsuz nimetlerinden faydalandığımızı hatırlayalım. Birbirimize hatırlatalım. Her an sonsuz musibetlerden, sıkıntılardan muhafaza edildiğimizi, böylece hayatımızın devam ettirildiğini hatırlayalım. Birbirimize hatırlatalım. Allah'ın ihsan ettiği çok kıymetli bir nimet gençlik nimetidir. Gençlik nimeti üzerinde düşünelim. Ne kadar değerli bir nimet olduğunu, hayırlı meşguliyetlere vesile, ne kadar güzel bir nimet olduğunu düşünelim ve birbirimizi düşündürelim. Gençlik nimeti şükretmeyi gerektiren çok parlak, çok tatlı, çok kıymetli bir nimettir. Evvela bizi gençliğimize kavuşturanın, o döneme kavuşturanın, gençlik dönemini kapatıp ihtiyarlık dönemine kavuşturanın Cenab-ı Hak olduğunu hatırlayalım. Evet, gençlik nimetini şükürde değerlendirmek için o döneme Allah'ın kavuşturduğunu hatırlamak çok önemli. Düşünelim, anne karnında, rahm-ı maderde, üç karanlığın içinde iktidarımız yok, ihtiyarımız yokken bizi sonsuz nimetlerle, tam orada muhtaç olduğumuz, beklediğimiz nimetlerle nimetlendiren doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tır. Yine anne karnında, üç karanlığın içinde her an insana çarpabilecek nihayetsiz musibetlerden o anda da bizi, her birimizi muhafaza eden Cenab-ı Hak'tır. O anne karnındaki ilk anlardan bugünlere, bulunduğumuz yaşa gelinceye kadar her an sonsuz nimetler ihsan ederek, her an sonsuz musibetlerden koruyarak bulunduğumuz güne, bulunduğumuz mekana bizi Cenab-ı Hakk'ın kavuşturduğunu hatırlamaya çalışırsak, Şükretme heyecanımız artar. Ve Allah'ın ihsan ettiği nimetleri Allah'ın emirlerine uygun, sınırlarına uygun kullanmamız gerektiğini nefsimize anlatmamız kolaylaşır. Evet, mesela gençlik nasıl muazzam bir nimet, gençlik döneminde de, imtihanımızın diğer dönemlerinde de riayet etmemiz gereken ilahi emirlere ve sınırlara riayet etmemiz, o da bir nimettir. Yani kaideler, ilahi kanunlar da nimettir. Onların bir külfet olmadığını, yük olmadığını, nefsimizin zannettiği gibi, şeytanın telkin ettiği gibi Allah'ın emirlerine riayet etmenin elimizi kolumuzu bağlamadığını, bilakis bizi maddi, manevi, dünyevi, uhrevi tehlikelerden koruduğunu anlamaya ve hatırlamaya çalışalım. İşte o zaman gençlik nimeti de doğru değerlendirilmelidir. Düşüncesine, hakikatine insan daha da yaklaşır. Evet, nimeti ihsan eden Cenab-ı Hak'tır. O nimetin en iyi nasıl değerlendirileceğini bilen de elbette O'dur. İşte Kur'an-ı Kerim'deki kanunlar, kaideler, sünnet-i seniyede bize gösterilen usuller, düsturlar gençlik nimeti gibi, hava gibi değerli nimetlerdir. Yani kanunların da, ilahi esasların ve sınırların da nimet olduğunu hatırlarsak, onlara uygun yaşama konusunda nefsimizi ikna etmemizi Cenab-ı Hakk'ın kolaylaştıracağını ümit ediyoruz. Bir ara programda yıllar önce bahsettim. Trafik kuralıyla alakalı billboardlarda, ilan tahtalarında bir cümle vardı. Trafik kuralları hayat kadar kıymetli diye. Belki insana mübalağa görünüyor. Bu kadar da değil, değerli ama düşünülebilir. Fakat bir cihetten hayatın korunmasına hizmet eden, hayatın devamına hizmet eden şeyler de çok kıymetli değil midir? İşte gençliğimizi nasıl değerlendirmemiz gerektiğine dair Kur'an-ı Kerim'deki esaslar, hadis-i şeriflerdeki düsturlar gençlik nimeti kadar kıymetlidir. O gençlik nimetinin korunmasında ve meyveli yaşanmasında o kaidelere riayetin hayati önemi vardır. O halde genç olan kardeşlerimiz gençliğini iyi değerlendiremediğini düşünüp pişman olan, tövbe istiğfar eden kardeşlerimiz düşünelim ki gençlik nasıl değerlendirilirse şükredilmiş olur.
Şu anda genç olanlar nasıl yaşayalım ki gençlik nimetiyle ilgili en güzel şükretmiş oluruz, o yolda yürümüş oluruz diye düşünsünler, düşünelim. Gençlik nimeti elinden alınanlar da samimi tövbe istiğfarla o dönemdeki hatalarını hatırlayıp, vazifelerini ihmalle ilgili yapamadıklarını hatırlayıp samimi pişman olunca inşallah o samimi pişmanlık da tövbe istiğfar da ibadet olarak mahşerde mizana girer ve o pişmanlığı yaşayanların dünyada iken pişman olan günahlarından üzülüp pişman olanların önüne çıkar. O bakımdan gençlik nimetini nasıl değerlendirmeliyiz? Kısaca arz etmek istiyorum. Gençliğimizi hayırlarda kullanmalıyız. Hayırlı hizmetlerde koşmak için, heyecanla hayırlı hizmetlerin bir kenarından tutmak için gençlik çok önemli bir dönemdir. Hayırlı hizmetler yapabilmek için gençlik, sağlık ve sıhhat çok kıymetli nimetlerdir. Şu geçici hayatımızı ebedileştirmek, geçici gençliği cennette ebedi gençliğe vesile yapmak çok kolaydır ve mümkündür. Cenab-ı Hak kullarına zorluk istemez, kolaylıklar ihsan eder. Bu bakımdan gençliği helal dairede kalmaya dikkat ederek, haramlara yaklaşmamaya dikkat ederek, başta beş vakit namaz, farz mükellefiyetlere dikkat ederek, helal meşru kazançlarımızı aramaya dikkat ederek çok güzel değerlendirmiş olabiliriz. Hep beraber sık sık hatırlayalım ki helal dairenin içerisindeki lezzet hakiki lezzettir. Cennet lezzetlerini andırır. Haramdaki lezzetler sunidir. Bilhassa gençlerin, genç kardeşlerimizin bunu daha çok düşünmelerinde büyük fayda var. Çünkü gençlikte dünyaya meyil de güçlü, dünyanın çekimi de kuvvetli. Dünyanın çekimine kapılıp ahireti unutmamak, dünyanın cazibesine kapılıp günahlara düşmemek için günahların içerisinde cehennemi andıran manevi elemler, evhamlar, korkular vardır. İkazını çok hatırlamalıyız. Risale-i Nur'larda sık sık ifade edilen şekliyle günahlardaki lezzet zehirli bala benzer. Zehirli bal. O anda suni bir tat verir, biraz sonra sancı başlar, ağrılar başlar, ızdırap başlar. Yani demek ki günah o anda sahte, suni bir lezzet aldığını insana zannettirir.
Fakat hemen hemen arkasından ruhta, kalpte, vicdanda, akılda ızdıraplar, sıkıntılar, evhamlar insanı bunaltır. Bu fark edildiğinde bilhassa gençlik döneminde günahlara yaklaşmama konusunda nefsi ikna etmek kolaylaşır. Niçin? Çünkü nefis rahat istiyor. Hakiki rahat, hakiki lezzet Allah'ın emirlerine riayetin içindeki lezzettir. Meşru daire kafidir. Harama girmeye gerek yoktur. Haramdaki lezzetler sahtedir, aldatıcıdır, zehirli bala benzer. Bir şey daha ilave edip bitireyim. İhtiyarlık dönemine kavuşup bazı günahları bırakamayan, bırakmak istediği halde bırakmak çok zor diyen düşünsün ki, onları da dinleyelim ki o bırakmakta zorlanılan günahların temelleri gençlikte atılmıştır. Gençlik döneminde bulaşılan, terk edilmeyen, ısrarla işlenen günahların daha sonra terki zor olur. Belki duymuşsunuzdur, insanın bir davranışla arasındaki münasebet o davranışı ilk yaptığında pamuk ipliği gibidir. Bırakmak kolaydır. Devam ederse o şiddetlenmeye başlar, o bağ kuvvetlenmeye başlar. Devam ederse günaha adeta çelikten bir bağ o davranışla, kötülükle insan arasında meydana gelmeye başlar. Devam ederse günahlara, o günahları terk etmek, o müptela olduğu günahları terk etmek, insanın kendi kolunu, azasını kesmesi gibi çok zor bir durum olur. Yani kendi kolunu koparması nasıl düşünülecek bir şey değil. Artık günahlara çok ısrarla devam eden öyle zannetmeye başlar. Ben bunu bırakamam demeye başlar. Ne zaman? İhtiyarlık dönemine kavuşursa da ne zaman başlayarak o noktaya geldi, müptela oldu? Birden mi? Hayır. Israr ettiği için. O bakımdan bir gün kapanırken, bir hafta biterken, bir ay kapanırken, bir sene kapanırken yeniden ve daha güçlü tefekkürler yapalım. Hayatımızı gözden geçirelim. Zamanın çok süratli aktığını yeniden hatırlayalım ve birbirimize hatırlatalım. Gençlik nimetini hayırlarda, hayırlı meşguliyetlerde değerlendirmek hususundaki gayretlerimizi inşallah arttıralım. Cenab-ı Hak yaşadığımız her dönemi, kavuştuğumuz her hali razı olacağı şekilde değerlendirmeye çalışmayı hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi, bilhassa genç kardeşlerimizi içinde bulunduğumuz asrın cazibedar fitnesinden kurtarsın ve muhafaza eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.